Merhabalar. WhatsApp on beş Ocak iki bin yirmi bir yani dün gece itibariyle sözleşme tarihini ertelediğini açıkladı. Hangi tarihe ertelendi? on beş Mayıs iki bin yirmi bir tarihi. Peki WhatsApp bugün bize durumda bir bilgi paylaşımında bulundu. Neydi o bilgi paylaşımı? Gizliliğinizi korumaya kararlıyız. Kişisel sohbetleriniz uçtan uca şifreli oldukları için WhatsApp bunları okuyamaz ve dinleyemez. WhatsApp paylaştığınız konumu göremez. WhatsApp kişilerinizi Facebook ile paylaşmaz şeklinde WhatsApp bize durum attı. Şu sıra çok fazla gündemde olan aslında bir soru var. Sözleşmeyi kabul edenler nasıl bir prosedürle karşı karşıya gelecek? WhatsApp sözleşme tarihini ertelediği için şu an var olan sözleşmenin hiçbir anlamı yok. Yani sözleşmeyi kabul edenler ile etmeyenler arasında hiçbir fark yok. Çünkü şu anki sözleşme geçerli değil. Peki biz bunu nereden anladık? WhatsApp açıkladığı metinde aslında son satırda bunu bize anlatmış. on beş Mayıs'ta yeni iş seçenekleri sunulmadan önce politikayı kendi hızlarında gözden geçirmek için insanlara kademeli olarak gideceğiz. Yani WhatsApp on beş Mayıs'ta tekrar herkese bir sözleşme sunacak. O yüzden şu anki sözleşmeyi kabul edenler hiç endişe edecek bir durumla karşı karşıya değiller. Çünkü sözleşme geçerli değil.